Selam. Bugün neyle geldik? Ekim ayında okuduğum kitaplarla geldik. Ekim ayında tamı tamına on iki tane kitap okumuşum. Böyle size anlatacağım neler hissettim, neler böyle düşündüm kitaplarla ilgili. Öncelikle ayın ilk bitirdiğim kitabı Rüzgarsız Şehir'i okudum. Epik fantastik türünde. Goodreads puanları falan yüksek olan bir kitap. Lakin e, bana çok yavaş akıyormuş gibi geldi. Epik fantastiklerde de zaten temel e, benim yaşadığım sorun hikayenin çok yavaş akıyor olması. Burada yabancı terimlerimiz vardı ama bir sözlükçemiz de olduğu için bu terimlerin tamamına, oluşturulan dünyanın tamamına arka kısımda sözlükçeden ulaşabiliyorduk. Ee, yaklaşık benim bu kitabı okumam iki ay gibi falan sürdü. Oku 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 bitmiyor. İlk yüz sayfa aslında çok hızlı ilerliyordu ama sonraki üç yüz sayfa beni süründürdü. Akademik kısmı çok fazlaydı. Kaldı ki akademik kısmında ben çok rahatsız olmadım. Politik ve siyasi kısımlardı. Bu unsurlarla birlikte gelen kaotik bir entrika durumu vardı. Bu beni çok yoran bir şeydi. O yüzden hani ben Arka'nın hikayesine mi odaklanmalıyım, Lastyanax'ın hikayesine mi odaklanmalıyım derken çok fazla bölündü. Çoklu anlatım söz konusuydu bu arada. Hem Arka hem Lastyanax hem de yan karakterler ağzından anlatılan bir hikayeydi. Bu kısmı sevdiğim bir kısımdı benim. Boşluk bırakmayacak şekilde anlatılması benim hoşuma gitmişti. Lastyanax bazında karakter gelişimi çok hızlı ve çok mükemmel bir şekilde sonuçlanmıştı. Çünkü Lastyanax başında, kitabın başında hiç umursamadığı bir kız çocuğuna eğitmenlik yaparken kitabın sonunda o kız çocuğu için e, gerçekten kendisini yollara vurabilecek bir hale gelmişti ve benim hoşuma giden bir durumdu. İkinci kitabı okurum ama öncelik verir miyim? Bu benim için bir soru işareti. Ama mutlaka okurum. Kitap bana Epsilon Yayınları tarafından gönderildi. Bu yüzden Epsilon Yayınları'na teşekkür ediyorum. Bal Cadısı kitabını okudum. Bal Cadısı bana yabancı yayınlarından gönderildi. Öncelik verdiğim kitaplardan biriydi. Bal Cadısı yavaş akan ama kusursuz bir kitaptı. Şöyle söyleyebilirim. Bal Cadısı'nı okurken ben fantastik bir dünya ve e, büyülü gerçeklik okuyacağımı düşünmüştüm ama asla öyle olmadı. Çünkü hani kitabın temelinde çok derin düşünceler yatıyordu. Asla böyle fantastik bir kurgu ya da cadılarla alakalı bir kurgu deyip geçebileceğim bir kurgu değildi. Kadın karaktere toplumda dayatılan görevler ve bunlara uymasının beklenmesiyle alakalı bir kurguydu. Fakat bizim kadın karakterimiz toplumun dayattığı bu kurallara uymayıp kendi kurallarını yazan bir kadın karakterimiz. Bu yüzden ben e, genel anlamda çok güçlü bulduğum bir kadın karakterdi ve aynı zamanda kadın karakterin büyük annesiyle bağı ve kadın, büyük annesinin de bu kuralların dışına çıkabiliyor olması benim nezdimde çok hoş bir ayrıntıydı. E, Yani diyemiyorum ki sadece ben büyülü gerçeklik ya da fantastik bir kurgu okudum diyemiyorum. Temeli çok daha farklıydı. Yani alınacak dersler çok fazlaydı. Benim bu kitap nezdinde sadece rahatsız da olmadım ama yani beklenmedikti benim için. E, ilişkiler, yani aşk ilişkileri, duygusal ilişkiler sadece kadın erkek arasında gelişmiyordu. Erkek erkek ve kadın kadın arasındaki ilişkiler çok göz önündeydi. Hatta ben kadın karakterin aşık olmasının imkansız olduğu, ona aşık olmasının imkansız olduğu söylendiğinde aklımda canlanan ilk şey bir erkek karakterle ilişkisiydi ama bu öyle bir şey olmadı. Beni çok şaşırttı. Yazarın görüş açısıyla alakalı bir şey. Bakışıyla, bakış açısıyla alakalı bir şey. Bu yüzden bu benim eleştirebileceğim bir konu değil. Ben kitabı genel anlamda sevdim. Yani okuyacak olanlara tavsiyem, sizi rahatsız edecek bir unsur varsa bu olabilir. Okuyanlara tek tavsiyem sadece büyülü gerçeklikle ya da fantastik bir kitapla alakalı bir kurgu okuyacaklarını düşünmesinler. Çok daha derin ve çok daha dolu bir kitap olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında En Çılgın Takıntıyı okudum. E, Lori'nin kitaplarından bir tanesi Maid serisinin ikinci kitabı. Ben ilk kitabını geçen sene okumuştum. Bu bizim grup okumamızda Lori kitaplarından ya da Maid serisinden birini okuyacağız demiştik. Ve ben ikinci kitapta kaldığım için ikiyi, diğer arkadaşlar hangi kitapta kaldıysa onu okudular.
Mafya kurgusu, çıtır çerez böyle hani e, nasıl desem bir kere de bir günde elip alınıza bitirebileceğiniz akan kurgular. Zaten bir mafya kurgusundan ne bekliyorsanız, ne vaat ediliyorsa size onu veriyor. Takıntılı bir mafya bireyimiz var. Aslında mafya birey de değil, öyle de diyebilirim. Karanlık işlerle uğraşıyor ama aynı zamanda aydınlık tarafta. İlk kitaba atıflar ve ilk kitabın bazı kesitleri de bu kitapta var. Yani o olaylar buraya da yansıtılmış. Çünkü geçmişten başlıyor. Bir geçmişten bir günümüzden geliyor kitabın anlatımı. Hem kadın hem erkek tarafından anlatımı var. Ben ikili anlatımları zaten seviyorum. İlk kitapta kız kardeşinin nişanlısıydı. Bu kitapta kadının evli olma unsuru bana çok ters bir unsurdu. Bunu mantıklı bir zemine ya da kabul edilebilir bir şekilde getirmek için yazarın çok uğraştığını düşünüyorum. İlk kitaba göre bu kitabı daha çok sevdim. Üçüncü kitapta tam kararımı vereceğim. Böyle kafanızı boşaltacak dark mafyamatik bir kurguydu. Öyle söyleyeyim. Sizi rahatsız edebilecek unsurlar genelde içerisinde bulunan karanlık düşünceler ya da takıntılı olayları değil de daha çok evlilik e, ve aldatma kısımları olabilir. Erkek karakterimiz çünkü çok uzun bir süre boyunca bir bu kadın karakterimize takıntılı. Bakalım. Yani zaten kadın karakterin de e, evlendiği kişiyle arasında uçuk bir yaş farkı var. Bilmiyorum. Ama böyle kurgularda da bunlar çok böyle e, rahatsız edici unsurlar olmadığını da düşünüyorum. Güzel bir okumaydı, keyifli bir okumaydı benim için. Daha sonra Parola Yayınları'ndan Benim Komik Şeytani Sevgilimi okudum. Parola Yayınları'nı da gönderdikleri için çok teşekkür ediyorum. Ben kitabı çok sevdim. Hellbent serisinin ilk kitabı. Ben kitabı okurken ikinci kitabı da hemen duyurdular ve çıktı. Şu anda elimde, hemen onu da okuyacağım. Kitap nezdinde çok fazla kan, çok fazla böyle iblis, çok fazla lanet falan olmuş olsa da e, ben komedi unsurunu yeterli ve güzel buldum. Akıcı bir günde okunabilecek bir kitap buldum. Çıtır çerez bir kitap buldum. Beni rahatsız etmedi bu unsurlar. Hatta ben çok sevimli bulduğum kısımlar da vardı. E, koskoca böyle iki üç metrelik dev dev adamlar, iblisler resmedilmiş ve hepsi çok tatlıydı. Hepsi çok şapşaldı, hepsi çok aptaldı böyle. Yanaklarını sıkasım geldi. O üç metre adamların yanaklarını böyle sıkayım da okuyayım dedim. Ee, böyle resmedilmişler. İkinci kitap, bu kitapta sonra ikinci partta giren bir erkek karakterle alakalı. Avcı karakteri giriyor ve avcı karakterimiz çok çok salak. <laughs> Çok çok salak. Hani şey gibi ya böyle hani girdi kitaba ve dedi ki bundanım olsun. Bundanım dediği ne? Evcil insan istiyormuş. <laughs> İblislerin, koskoca iblislerin insan hayatına duyduğu özlemi anlatıyor. İnsani duygulara duyduğu özlemi anlatıyor. Karakterlerimiz, yani dört tane iblis karakterimiz cehennemden kaçıyor e, ve arkasına avcı takılıyor. Bu karakterlerimizden Şehvet Prensimizin bir laneti var. Hiç kimse tarafından şehveti duygular uyandıramamak. Fakat bizim kadın karakterimiz de bu laneti bozuyor. Kitap tahmin edilebilirdi bence. Ama bu benim okuma keyfimi asla kaçırmadı. Gerçek aşkın laneti bozabilmesi ve bir güzel çirkin uyarlaması. Hiç kimse tarafından güzel ve şehvet uyandıran duygular uyandıramayacağını düşünen bir prensimize karşı onu güzel bulan ve güzel olduğunu düşündürten bir kadın karakterimizin hikayesi. Bu beni gerçekten etkileyen bir durumdu. Ben çok eğlendim kitabı okurken ya. Gerçekten çok eğlendim. Hani dışarıya böyle kükreyen erkek karakterleri, evde dişisine böyle minnoş miyavlayan erkek karakterlere dönüştüren yazarların kurgularını çok seviyorum. Aynı zamanda böyle dışarıda kocaman kocaman iblisler, ürkütücü, korkunç iblisler olabilen karakterlerin ev içerisinde minnoş, aptal ve böyle bulunduğu ortama uyum sağlamaya çalışan kişiler olma kurgusunu çok seviyorum. Ben çok keyifliydi okuması. Herkese tavsiye ederim. Evlilik Antlaşması'nı okudum.
Evlilik Anlaşması bizim serbest okuma yaptığımız, grup okuması yaptığımız bir kitaptı. Yazım dili çok sade, çok akıcı. Böyle bir, bir oturuşta bitiyor. Bir güzel çirkin uyarlaması olduğunu düşünüyorum. Savaşta edinmiş olduğu e, yaralarla birlikte fiziksel özelliklerini sü- sürekli kusur olarak bulan bir erkek karakterimiz. Ve bu fiziksel özelliklerini seve- seven bir kadın karakterimiz arasında gelişen olayları okuyoruz. Anlaşmalı bir evlilikte başlıyor kurgumuz. Erkek karakterimiz sadece e, mirasın devam etmesini istiyor. Kadın karakterimiz sadece kalacak bir yer ve ayaklarının üzerinde durabilme gücünü istiyor. Ee, ve bu aralarında başlayan anlaşmalı evliliğin biz duygusal bir birlikteliğe dönüşmesini okuyoruz. Çok güzel. Ben böyle anlaşmalı evlilik troplarına bayılıyorum. Bayılıyorum. Bana sabah, öğlen, akşam sürekli anlaşmalı evlilik kurgusu verin. Ben sürekli anlaşmalı evlilik kurgusu okuyayım. Öyleyim. Daha sonra Sonsuz Kitap'tan iki A numaralı koltuktaki kız. Yakamoz kitabı bana kitabı gönderdikleri için çok teşekkür ediyorum. Fuara giderken başladım. Uçakta başladım. İlk bölümü beni çok gerdi. O yüzden bıraktım. Eve döndükten sonra okudum kitabı. Lakin benim kitapla alakalı oturtamadığım şeyler vardı. Yani şöyle. Kitap benim için merak unsurumu tetikte tutan fakat gerilim unsurumu arka plana atan bir kitaptı. Ve iki A numaralı koltuktaki kız deyince ben hani düşünmüştüm ki uçakta geçen bir kurgu okuyacağım. Fakat kitap uçakta başlıyor, uçakta bitiyor. Sadece bu kısımlarında uçak konusu işleniyor. Öncesinde e, uçakta tanıştığı bir adamla olan gizemli olaylar çözülmeye çalışılıyor. Yani aslında kadın karakterimiz değil de daha çok psikopat erkek karakterimiz ön planda gibiydi. Bu beni rahatsız eden şeylerden birisiydi. Ben hani kadın karakteri daha ön planda görmek isterdim. Şimdiki zaman dilinde yazıldığı için kitabın içine girmek zaten benim için bu kur, yani bu zaman dilinde yazılanlarda benim için kitabın içine girmek her zaman zor oluyor. Ee, bazılarında dile alışıp devam edebiliyorum. Bazılarında o kurguya hiç giremediğim için keyif alamıyorum. Bu da benim için hani girmekte çok zorlandığım, çok ağır akan kitaplardan bir tanesiydi. Okudum ama nasıl okudum? E, Merak unsuru bir, gizem unsuru sıfır diyebilirim. Kekledim biraz ya. Valeria ablanın kitaplarını daha çok sevmiştim. Ben oradaki e, karakterle duygusal bir bağ kurup psikopat mıyım ben acaba demiştim. Burada kadın karakterle de erkek karakterle de hiç bağ kuramadım. Ondan da sevmemiş olabilirim. Yabancı yayınlarından Tek Kişilik Evlilik kitabını okudum. Yabancı yayınlarından bu kitabı gönderdikleri için çok teşekkür ederim. Bu kitap benim için çok güzel bir kitaptı. Çok keyifli bir okumaydı. Bir, bir buçuk günde bitirdiğim kitaplardan birisiydi. Akıyordu, gidiyordu. Ben bu yazarın ilk defa kalemini okuyorum ama o kadar güzel duyguları işlemiş ki, o kadar güzel işlemiş ki anlatamam. Anlaşmalı bir evlilikle başlıyor. Erkek karakterimiz kadın karakterimize çok öncesinden bir şeyler hissediyormuş. Bazı kısımlarının uzatılmış ve böyle yavaşlatılmış, çok hızlı başladı, ortalarda yavaşladı ve sonuna doğru yine hızlandı gibi hissettim. Belki o kısımlarda biraz daha e, azaltılabilirmiş gibi ama benim için yine de muhteşem bir deneyimdi. İkili anlatım söz konusuydu. Hem Jack'in hem Rose'un ağzından biz kitabı okuyorduk ve çok güzel bir Titanic göndermesi de vardı ve ben orada eridim. E, Rose Jack'e ben seninle kapımı paylaşırım diyor. Ve paylaşmaları o kadar beni mutlu etti ki. Araya katılan dram ya da duygusal kısımların tamamen ders niteliğinde işletilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hani çok o kısımlarda ben hani şey oldum.
Böyle ağlasam mı, ağlamasam mı, kadın karakterin yaşadıklarıyla ilgili empati kurabiliyorum. Kadın karakterle çok duygusal bir ilişki kurabiliyorum. Erkek karakterin yaşadığı korkuyu, erkek karakterin yaşadığı o kaybetme e, korkusunu o kadar yaşadım ki gerçekten çok hoşuma gitti ve gerçekten çok güzel işlenmiş bir kitaptı. Romantik kitap seviyorsanız, kadın karakterin çok güçlü resmedildiğini düşünüyorum. Kadın karakterin kendi ayakları üzerinde durabilmek için kabul ettiği bir anlaşmalı evlilikti ve mükemmel bir şekilde ayakta durduğunu düşünüyorum. Ee, bazı kahramanlar pelerin takmaz. Jack de pelerin takmayan kahramanlardan biriydi. Yaptığı her inceliği, yaptığı her güzel hareketi çok güzel kamufle edebilen ve soğuk olduğunu düşündürten bir karakterdi ama yine de çok sıcaktı ya. Ben yaptıklarını okurken hani hep çok sıcaktı. Jack'e karşı hep ben çok sıcaktım. Keşke Rose ben olsaydım dedim. Çok güzel bir kitaptı. Yarınlar Zifiri Karanlık kitabını okudum. Ren Kitap'a bana kitabı gönderdikleri için çok teşekkür ederim. Ben ilk kitabı ikinci kitaptan daha çok sevmiştim. Öyle söyleyebilirim. Bu kitabı ben hastalık sürecinde okudum. Birazcık hastalık sürecinde okuduğum için de öyle olmuş olabilir. İlk kitapta gizem unsuru ve slow burn çekim çok güzel gelmişti bana. Aşırı derecede güzel gelmişti ve ben hani ilk kitapta ne kadar tahmin etsem de iki erkek karakter olacağını düşünmüştüm. Yine iki erkek karakter ama kadın karakterin seçim yapması gereken bir erkek karakter durumu yoktu. Yani bir aşk üçgeni durumu yoktu. Ee, onun dışında ilk kitap ne kadar gizemliyse ikinci kitapta da bütün gizemin çözüldüğünü düşündüğüm için aslında. Yoksa ritim hiç düşmedi. Ritim hiç kaybolmadı. Sürekli aynı hızda ilerledi. Kadın karakterin bir baş kaldırışını okuduk aslında bu sefer de. Kadın karakterler, kitap nezdinde söylüyorum, hepsi en az erkek karakterler kadar güçlü işlenmiş. Bu benim en sevdiğim unsurlardan birisi. Kadın karakterlere e, ben iki kadın karakteri de çok seviyorum. E, hatta üç kadın karakteri de çok seviyorum. Hatta dört. <laughs> bir, iki, üç, dört tamam. Yani kadın karakterlerin hepsine bağ kurabilmiş olmamı çok seviyorum diyeyim. Çoklu anlatım söz konusu. Ben her karakterin ağzından anlatılmasını da seviyorum. Carmen'den, Barkın'dan, işte e, Selcan'dan, zaten Yeval en baş anlatıcı da Dolunay'dan, işte e, diğer karakterlerimizin ağzından anlatılmasını da çok fazla seviyorum. E, Hazan'dan ona kadar herkesin ağzından anlatılmıştı. Çakır'dan, herkesin ağzından bir anlatım söz konusuydu. Ben bunu çok seviyorum. Altta hiçbir boşluk kalmıyor. Her karakter ağzından aynı an anlatıldığında altta hiçbir boşluk kalmıyor ve sizin aklınızda bir soru işareti oluşmuyor. Ama dediğim gibi her, bu da bir yandan da bütün gizemin çözülmesi anlamına geliyor. Ben dört, üç ile dördü mutlaka okurum zaten. Ama üç ile dörtte ne kaldı diye de düşünüyorum. Hani bir olayımız kaldı. Hani bu olay da aydınlanırsa üçte dörtte ben bir de birazcık şey okumak istiyorum. Şey. Ay, şey okumak istiyorum. <laughs> Şey okumak istiyorum. Ben. Yakınlaşma var ama tam bir birleşme söz konusu değil. Ben artık hani böyle şey okumak istiyorum. Göster ama elletme değil de böyle ellemek istiyorum. <laughs> Gerçekten sahneler çok e, şehvet uyandırıcı ama ilerlemiyor. Hani ben her sahne başladığında ilerisinin gelmeyeceğini tahmin edebiliyordum. Bu da bana hani ya yine mi gol değil falan oluyor, oluyordu. Devamını mutlaka okurum. Sevdim ama ilk kitabı dediğim gibi daha çok sevmiştim. Daha sonra yine Yakamoz kitaptan, Sonsuz kitaptan Dikenlerle Bağlı kitabını okudum. Yakamoz kitabı da çok teşekkür ederim bana kitabı gönderdikleri için. Ben kitabı sevmeyeceğim sandım arkadaşlar. İlk elli altmış sayfada kitabı asla sevmeyeceğim sandım. Bir güzel çirkin uyarlaması, bir güzel çirkin retellingi dark versiyonu düşünün. <laughs> Ee, şöyle ters harem kurgulu bir dark versiyon. İlk elli altmış sayfada kitabın içine asla giremedim. Çünkü şimdiki zamanda yazılmıştı. Yani bu çevirmenle alakalı bir durum mu yoksa gerçekten yazım dili böyle miydi bilmiyorum. Lakin elli altmış sayfayı okuduktan sonra dedim ki tamam sanırım sevemeyeceğim. Sonrasında kitabın diline o kadar iyi alıştım ve adapte oldum ki çünkü olaylar çok hızlı gelişmeye başladı. Bizim kurgu bildiğimiz yönde ilerlediği için dedim ki evet tamam oldu. Ben ısındım kitaba. Sonra hiç beklemediğimiz bir anda bir kadın ve dört erkek çevresinde gelişir derken birden iki erkek yani e, abiler mızrakları birbirine çevirmeye <laughs> başlayınca ben bir hiç beklemediğim bir şekilde şoklandım. Bu beni çok rahatsız eder diye düşünüyordum ama okudum da. Kızardım, okudum. Etrafımda beni izleyen var mı diye baktım. Kendimi yargıladım, yadırgadım ama okumaktan asla vazgeçmedim. <laughs> Bir değil, e, ikinci bir vurgunla tekrar şoklara girdim. Ama sevdim. Çok utanarak sevdim. Aşırı derecede başım öne eğik, çok çok utanarak sevdim. E, sonu da öyle bir yerde bitti ki bana şunu düşündürdü. Ben sonu hani erkek karakterle çok güçlü bir erkek karakter resmedilmiş. Ya dedim bu kadar diretmenin ne anlamı var? Sonunda öyle bir yere bağladı ki ben dedim ki artık sanırım beş tane erkek karakterimiz var. <laughs> Yani bizim harem çoğalıyor gibi hissediyorum. Bir de mesela burada işlenen kurguda kadın karakterimiz çok sığ bir karakter olarak düşünüyorum. Yani kadın karakterimiz çok hızlı bir şekilde baştan çıkarılabilir gibi düşünüyorum. Bizim hiç bildiğimiz Bel gibi değil. Zaten e, dark olma sebebi de sanırım buydu. E, çok yüzeysel bir kadın. Ama olsun yine de sevdim. Biz yüzeysel <laughs> sevdim kitabı. Gerçekten sevdim. Utandım da. Herakles'in Kanı'nı okudum. Herakles'in Kanı bizim grup okumalarımızdan bir tanesiydi ve yan boyamanın güzelliği. Ee, şöyle söyleyebilirim. Sevdim ama wow olmadım. Yani kitap çok fazla övüldüğü için de böyle olabilir. Beklentiyle başlamadım ama yine de çok wow olmadım. Kadın karakterin böyle çok uyuşukluk arasında, baygınlık arasında geçirdiği sahneler vardı ve ben de kendimi öyle hissettim. Belki bu çok iyi yazıldığı için böyle hissetmiş olabilirim. Belki de böyle çok atlanma hissi yaşattığı için böyle hissetmiş olabilirim. Bir siliklik vardı arada. Ee, ben bilmiyorum. Yani en başından beri bence tahmin edilebilir bir kurguydu. Mitolojik bir fantastik harmanlandığı için çok keyif aldım. Keyif almadım diyemem. Ama wow, wow da olmadım. Bunu da söyleyebilirim. Beklentiyle başlamamanızı öneririm. Güzel ilerleyen bir kurgusu vardı. Basit bir anlatımı vardı. Ben de o boşluk hissi hiç geçmedi. Yani her sahnede ya da her bölümde illaki o boşluktan, e, o boşluk bana geldi. Altı dolu olmayan şeyler vardı. Kadın karakterin çok zeki işlenmesine rağmen sırf oranın e, yaşam koşullarını ya da işte kültürünü bilmediği için kandırılabilir olmasını da çok mantıklı bulmadım. Neden bulmadım? Çünkü çok zeki işlenmişti. Anladınız mı kadın karakter? Bir de bu kadın karakter hani e, burada mitolojik bir varlıkla da bağ kurmuş gözüküyordu. O mitolojik varlık sürekli etrafında olduğu için illaki bir şeylere uyanması gerektiğini düşünüyordum. Bu bakımdan biraz yetersiz gördüm ama dediğim gibi devamını da okurum. Merak da ediyorum. Sadece wow olmadı. Beklentisiz okuyorum. Mitolojik, fantastik, böyle ak- akışkan bir şey okuyacağınızı düşünün. Sevgili Huysuz Patronumu okudum. Yine bizim grup okumalarımızdan ve serbest okuma yaptığımız kitaplardan bir tanesiydi. Ben Sevgili Huysuz Patronumu çok sevdim.
Ben, benim için bir patron ve çalışan ilişkisi resmediliyorsa her zaman bir sıfır önde başlar. Benim için bir e, huysuz gün ışığı resmediliyorsa her zaman bir sıfır önde başlar. Benim için bir abimin en yakın arkadaşı ya da en yakın arkadaşımın kız kardeşi teması işleniyorsa hep en önde başlar ve erkek karakter çok önceden hoşlanıyorsa hep en önde başlar. Bu kitapla alakalı yapabileceğim en olumsuz öyle özellikten bahsedeyim. Eğer olmasaydı on on verebileceğim kitaplardan bir tanesiydi. Kitap akıyor, gidiyor. Ben çok sevdim. Bunun dışında olumsuz yapabileceğim bir yorumdan bahsediyorum. Kitabın en başından beri bu adamın işkolik olduğu belli bir şeydi. Kitabın en başından beri adam zaten işkolik bir şekilde resmedilmişti. Ve kadın karaktere de ben kendimi işime verdiğimde kaybediyorum, iletişim kuramıyorum, duvarlarım çıkıyor diyen bir adamdı. Sırf olay ve sırf bir kırgınlık yaratmak için, kitabı bir yere bağlayabilmek için adamın bu e, olayı kullanılmıştı. Bence kadın karakterin eski sevgilisi bile kullanılsa bu konuyla alakalı çok daha iyi bir şekilde bağlanabilirdi diye düşünüyorum. Çünkü adam zaten buydu ve en başından beri ben buyum demişti. Bu kısmı çok böyle hani beni kekretti. Kadın karakterin en başında aldığı darbeyle eski sevgilisine tek bir kelime etmeden onu terk etmesi ve e, iletişimi sıfıra indirmesi, eski sevgilisi geri geldiğinde ona karşı hiçbir şey hissetmemesi ama o anda gittiğinde mesela e, terk ettiğinde geri dönebilirim korkusuyla bir şeyler yapmaması kadın karakteri güçlü resmetmez. Bence hani en başında ben seni terk ediyorum deseydi çok daha güçlü resmedilirdi kadın karakter. Hiçbir iletişim kurmadan terk etmesi bana karşı benim için hani sanki iletişim kursa onun mazeretlerine ikna olabilecek ve geri dönebilecek potansiyelde güçsüz bir kadın resmetmek demekti. Bunu mesela bence kitap sonunda kullanıp da hani e, eski erkek arkadaşıyla bir ikilem de kurabilirdi ve bu cringe olay bu olabilirdi. Erkek karakterini işte ben işime çok düşün. Erkek karakteri iğrenç resmetmeye hiç gerek yoktu diye düşünüyorum. Okuma keyfim kaçtı mı kaçmadı. Bence sekiz buçukluk bir kitap haline geldi. Yoksa bu olaylar yer değiştirmiş olsaydı ben on on bir kitap olarak da resmedebilirdim bu kitabı. Yine de sevdim. Çok utanarak, kendimden çok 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 böyle özür dileyerek Işıklar Söndüğünde kitabını okudum. Bunu ben İzmir Fuar'dan aldım. Yolda gelirken okudum. Ve kitabı çok sevdim. Aşırı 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 sevdim. Bu da benim için sekiz yetmiş beş, sekiz seksen gibi bir kitap. Kırdığım puanı nereden kırdığımı da söyleyeceğim hemen. Kitap dark kurgunun darkı, yani hem bir takip olayı, hem bir şüpheli rıza olayı, hem cinayi işlemler, işte hem rıza olmayan işlemler, hem de travma unsurlarını çok fazla içeren bir kitaptı. Fakat buradaki takipçi sapığımız e, o kadar minnoş resmedilmişti ki ve takip ettiği kadın o kadar memnundu ki. Kadın karakter aynı ben. Benim korktuğum çok şey vardı. Burada gönderme yaptığı Instagram profillerinden üstsüz ip atlayan abinin kim olduğunu biliyorum. Çünkü ben de onu <laughs> takip ediyorum. Ben de onu takip ediyorum. Bu bir itiraf mı? İtiraf. Utandığım bir şey mi? Şüpheli. Yani utanmıyorum. Zevkler ve renkler diyorum. Sonuçta <clears throat> bazı, belki bazen utanıyor olabilirim. Yani public yerlerde tabii ki izlemem. Public yerlerde izleyemeyeceğimiz şeyler de bizi belki utandıracak şeyler olabilir. Ama birden shuffle'ıma gelse hemen kaydırır mıydım? Kaydırmam. <laughs> <laughs> Çok sevdim kitabı ya. Yine de çok sevdim. Gerçekten kadının bir kedisi var. Kedisi aynı Leon. Kadının kedisinin adı Fred. Ama ben ona hep Leon dedim. Çünkü kadının kedisiyle benim kedim aynı. Kadının zevkleriyle benim zevklerim aynı. Ve kadının iç sesi aynı benim iç sesimdi. Bu yüzden kitapla çok çok daha fazla bağ kurdum. Erkek karakter çok minnoş, çok iyi niyetli, çok iyimser. Yani şöyle düşünün, siz bir takipçi sapıksınız. İzinsiz takip ettiğiniz kadının evine giriyorsunuz. Güvenlik sistemini çok güçsüz buluyorsunuz ve kadının evine güvenlik sistemi, üst düzey güvenlik sistemleri gönderiyorsunuz. <laughs> Sizden başkası girmesin. <laughs> Tamam, takip ediyoruz ama bizden başkası da takip etmesin canım. Bu kitapta ikili anlatımı çok sevdim. Hem erkek hem kadın karakter bazında iç dünyalarının seslendirilmesini ve düşüncelerini dinlemek beni muazzam bir şekilde keyiflendirdi. Bu kitapla ilgili sevmediğim tek kısım, yani bu puan kırdığım bir yirmilik kısmı tamamen şurada. Ee, kesinlikle gereksiz yazılmış bir seksen doksan sayfası. Bence ikinci kitap için bu karakterlerden birisine yer vermek istemiş ama gereksizdi. Yine de yüzeysel bir şekilde yer verip, yani ilk olayda yer verip ikinci olayda hiç gereksiz bir şekilde yazmasına gerek yoktu. Çünkü hani biz zaten iki karakterimizi okuyoruz. Diğerlerinin girmesine çok da gerek yoktu diye düşünüyorum. Yani o kadar, belki yetmiş sayfa, belki seksen doksan bile değil. yetmiş sayfa daha eksik olmuş olsaydı bu kitap on onluk bir kitaptı benim için. Muazzam bir keyif aldım. Muazzam bir keyif aldım. Dark bir kurgu bu arada arkadaşlar. Ama ben dark bir kurgu olduğuna inanmıyorum. Çünkü mutlu sonlara inanan bir insanım. Bir kitap mutlu sonla bitiyorsa asla dark bir <laughs> kurgu olamaz gibi geliyor. Çok güzeldi. Yani şey gibi düşündüm. Allah razı, veren razı. İki taraf da razıysa beni bence dark bir kurgu. <laughs> Yine de ben dark gözüyle çok fazla bakmadım kitaba. Ekim ayını şöyle bitirdim ve e, okuyup da beğenmediğim çok fazla kitap yoktu. Daha az beğendiklerim ya da böyle hani şu olsa daha iyi olurdu dediklerim, dediğim kitaplar vardı. Ekim ayını on iki kitapla bitirdim. E, bence güzel de bir ay oldu benim nezdimde. Çünkü diğer aylarda hep sekiz dokuzdum. E, fuarlar olmasına rağmen ben İzmir fuarına gittim, Balıkesir fuarına gittim, Ankara fuarına gittim. Sürekli gezdim ve evde değildim. Oradaki arkadaşlarımızla tanıştım. E, ve bu kadar gezmeme rağmen bu kadar kitap okumam benim için tabii ki çok iyi bir şeydi. Ee, okuduğunuz ve gerçekten beğendiğiniz kitapları yorumlara yazın. Ya da benimle aynı fikirde olmadığınız kitapları mutlaka belirtin. Çünkü ben bu neyi beğendik neyi beğenmedik kısmında konuşmayı çok seviyorum. Ee, tekrar en sevdiğim kısma geliyorum şimdi bir de. Kanalıma abone olmayı, beni beğenmeyi, takip etmeyi, yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Şimdilik bu kadar. Daha sonra tekrar görüşürüz.